Haramdır onlara güneş, taze hava ve ekmeğin kokusu. Kaderi oldu evine dönememek, sarılamamak yeniden sevdiğine sımsıkı, çocuğunun gözlerinden öpememek.
İçimden hiçbir şey yapmak gelmiyor yine bugün. Aynı artık zaten gözyaşı ya da tebessüm. Ne fark ederlerde bir yerlerde aklım şimdi. Hiç önemi kalmadı, üzen kalan giden kimdi? Senden çoktan umudu kestim ama ellerimde hala unutma beni çiçekleri. Ah, canım bedenimden sökülürcesine, yüzüm yerlere dökülürcesine, son bir bakış için ölürcesine nasıl özlüyorum seni. Duyduğum her şarkı dokunurcasına, acım gülüşümden okunurcasına, her gün biraz daha yok olurcasına nasıl özlüyorum seni. Nasıl özlüyorum seni.